Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bitcoin kazanımlarını korumaya çalışıyor. Altcoin'ler keza aynı şekilde. Peki Bitcoin'de bu son süreçte başlayan yukarı yönlü hareket devam edecek mi? Yoksa geri çekilmeler beklemeli miyiz? Piyasada hangi önemli gelişmeler var? Hepsine bakacağız. Altuğ, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun. Evet, piyasa yine bol yeşillikli, böyle bit pazarına nur yağdığı bir dönemden geçiyor. Ölmüş bitmiş denilen bazı eski shitcoinlerin çılgın yükselişler yaptığı, %30'ların, 40'ların, %100'lerin, 200'lerin havalarda uçuştuğu bir piyasada devam ediyoruz. Ne olacak, ne bitecek, daha ne kadar devam edebilir, düzeltme geldi geliyor mu? Bunun hepsini konuşacağız. Birkaç önemli haber var. Önce onlarla başlayalım.
Evet, ondan sonra hızlı bir şekilde teknik analize geçeceğiz. Bu arada çok soran oldu geçtiğimiz perşembe niye canlı yayın olmadı diye. Arkadaşlar bu hafta perşembe tabii ki canlı yayın olacak. Geçtiğimiz perşembe bizim bazı özel durumlarımız vardı. Ondan dolayı canlı yayın yapamadık ama banttan bir yayın verdik. Bu perşembe tabii ki canlı yayınla saat 21.30'da karşınızda olacağız. Peki birkaç haberle başlayalım. Ondan sonra fiyatlanma kısmına hızlı bir şekilde geçeriz. CZ son düşüşlerle alakalı bir açıklama yaptı. Binance CEO'su CZ ve bu düşüşlerin çok sağlıklı olduğunu, niye sağlıklı olduğunu şöyle gerekçelendirdi. Ekosistemin içerisinde kriptoların geleceğine inanmayan birçok insan dolmuştu. Şimdi bunlar bir eliminasyon sürecine girdi dedi. Yani aslında baktığımız zaman gerekçelendirme bu mu? Ona çok emin değilim. Yani ekosistemin içerisinde kriptoların geleceğine inanmayan her zaman birileri olacak. Yani bunlar oldu diye piyasada geri çekilme olması ya da bunun çok sağlıklı bir şekilde nitelendirilmesi bilmiyorum ama bana göre şu, yani bu düşüş sağlıklı mı? Evet, sağlıklı. Niye sağlıklı? Bitcoin'in kendi döngüleri gereği sağlıklı. Yani Bitcoin bu döngüler içerisinde zaten hep hareket ediyor. Yoksa ekosistemin içerisinde kriptoların geleceğine inanmayan insanlar her zaman olacak. Yani bunlar bir şekilde yükselen trendten para kazanmak isteyen işte manipülatörler olur, spekülatörler olur. Bunlar her zaman piyasanın içerisinde olacak. Bunlar var diye piyasanın düşmesi gerekmiyor.
Evet, yani bir resetlenmesi gerekiyordu piyasanın dedi. Yani Bitcoin kripto piyasası zaten sürekli resetleniyor. Biz kaç döngü diyoruz ona. Ayı da geliyor, boğa da geliyor. O yüzden yani birazcık daha böyle trendin yönünde bir açıklamalar olmuş CZ'den.
Evet, peki. Altuğ, senden bir haberle devam edelim o zaman.
Son dönemin önemli konu başlıklarından birine gireyim o zaman ben. Malum Ethereum'da artık Proof of Stake'e geçiş çok yaklaşıyor. Eli kulağında. İlk aya biz artık Ethereum'da merge yani birleşmeyi göreceğiz. Bununla birlikte tabii birleşme dediğimiz şey aslında bir adet Fork yapılması, yani blockchain ağına bir teknik güncelleme gelmesi.
Fork.
Ki biz şunu biliyoruz. Daha önce işte Bitcoin'de de gördük. Bitcoin'den Bitcoin SV, Bitcoin SV demişim, Bitcoin Cash'e geçerken de böyle büyük değişiklikler olduğunda bir kısım eskiyi savunanlar da oluyor ve onlar eski ağda madencilik yapmaya devam ediyor.
Cash'e.
Yani bir hard fork'u çatallanmalı bir, yani ne denir ona? Yeni token'ı çatallanma, zaten fork kafam gitti.
Hı hı.
Yeni token oluşturma, aynen bir fork olması şu anda gündemde gibi gözüküyor.
Yeni token çıkacağı bir hard.
Yani bu ne demek? İnsanlar ve Vitalik ve tayfası ve çok ciddi bir Ethereum kesimi borsalar yeni güncellemeyi destekleyecek ve ETH2 artık yeni ismiyle nasıl ETH POW veya işte ismiyle devam edecek. ETH POS ismiyle devam edecek. Birileri de ETH POW, yani Proof of Work olarak madenciler biz devam edeceğiz kardeşim buradan deme ihtimali oldukça yüksek. Bir süre bunu zorlayacaklar diye düşünüyorum. Ve bu şekilde elinde bir Ethereum olanın iki Ethereum olmuş olacak. Yani iki tane farklı <laughs> Ethereum olmuş olacak. Bizim kanalda geçmiş videoları aratırsanız hard fork nedir vesaire yazarsanız kanal aramasına çıkar zaten. Hani teknik kısmını daha önce anlatmışızdır biz.
Bizim kanalın takipçileri birçok fork'a da canlı olarak şahit oldu.
Tabii.
Yani biz o süreçlerin hepsini bu kanalın içerisinde hep beraber yaşadık.
Tabii son büyük fork şeydi zaten. Bitcoin Cash, Bitcoin SV ayrımıydı. Ha tabii bu birazcık
Tabii en büyük fork. Yani son büyük fork oydu. Evet.
şey, yani çetrefilli bir konu aslında. Neye göre çetrefilli? Şimdi iki tane Ethereum ağı olduğu için bütün Ethereum'lar tamam iki tane olacak herkesin. Mesela bütün NFT'lerden de iki ağda birer tane olacak. O böyle eşsiz NFT'ler de birer tane olmuş olacak. Bak, garip bir şeye gidiyor. Daha sonra onu tabii ağdan kaldırabilirler vesaire. Bunun teknik çözümleri mevcut ama
Onları muhtemelen kaldıracaklar tabii de.
ya böyle garip bir yere doğru gidiyor. Daha doğrusu garip demeyeyim de burada para kazanma fırsatı olacak yani onu söyleyeyim. Burada nasıl bir para kazanma fırsatı olacak? Ethereum POW olanlar mesela işte havadan token alacağı için onun da belli bir fiyatı olacağı için ve orada kalmayı tercih eden uygulamalar da olabileceği için diyelim. Orada belli bir maddi bir durum oluşacak ki Justin Sun hemen çıktı. Poloniex dedi, bütün Ethereum forklarını destekler dedi. Biz daha önce Ethereum Classic'i de desteklemiştik dedi.
İlk destekleyen onlardı klasiğiyle.
Evet, yani bu arada diyor ki yani Ethereum POW olur, POS olur.
Poloniex yani.
Ne kadar çatallanırsanız çatallanın hepsinin bir maddi değeri olacaksa biz borsaya alırız dedi. Yani belli ki Justin Sun falan da kaşıyor oraları. Tabii ki olması beklenen yani olacak şey zaten Vitalik'in de işaret etmesiyle beraber geçen hafta fiyatlamayı da yaptı. Madencilerin Ethereum Classic'e dönüş yapması. Yani illa bir şey yapacaksanız eski Ethereum'la uğraşacağınıza gidin Ethereum Classic'le uğraşın dedi Vitalik. Veya gidin başka ağ madencilik yapın dedi. O yüzden bir Ethereum Classic'e dönüş olma ihtimali oldukça yüksek. Hani Ethereum Classic'in kıymete binme ihtimali de yüksek diyebiliriz bu noktada.
Evet, şimdi tabii haftalardır biz burada, hatta aylardır Ethereum'u konuşuyoruz. İşte merge geliyor, Proof of Stake tarafına, Ethereum tarafında artık iyice geçiş yapılacak falan filan. Bir kere bu fork'la alakalı muhtemelen yeni bir token'ın çıktığı bir hard fork göreceğiz. Bana öyle geliyor. Çünkü ha gerek var mı yok mu? Ya şimdi bir hard fork'u yaptığın zaman orada yeni bir ağı çatallayıp sen yeni bir token'la orada projene devam ettiğin zaman burada şu önemli. Yani orada o ağı devam ettirecek madencileri bulabilecek misin? Yani ağın içerisindeki delegeleri orada tutabilecek misin? Neyi vaat edeceksin bunu yaparken? Şimdi Ethereum Classic'te bambaşka bir hikaye vardı. 2015'ti değil mi Ethereum Classic?
Hı hı.
Yani bambaşka bir hikaye vardı orada ve orada ciddi anlamda Ethereum Classic tarafında kendilerine bir yol haritası kurdular ve belli bir destekle beraber orada süreci devam ettirdiler. Burada o desteği bulabilecekler mi? Onu hep beraber göreceğiz ama tabii ki ağın çok büyük bir kısmı yeni Ethereum zincirinde, yani Proof of Stake ile beraber yoluna devam edecek. Ama işte bu Justin Sun'ın açıklaması çok önemli. Artık Poloniex'i satın aldı. Poloniex, Ethereum Classic'i ilk destekleyen borsalardan bir tanesiydi diyor. Ve Ethereum'un tüm forklarını destekleyeceğiz diyor bu süreçte. Yani ne kadar fork olursa olsun diyor. Biz diyor Poloniex borsasında bunlara diyor yer vereceğiz. Şimdi demin sen de söyledin. Yani elinde Ethereum olanlar ki söylüyoruz artık son süreçte 2022 yılında, 2023 yılında, 2024 yılında, 2024'ü de sayıyorum çünkü madenci ödül yarılanması hikayesi var. Orada yine kripto paralarda yukarı yönlü ataklar göreceğiz. Yani önümüzdeki, yani bu süreçte artık bu önümüzdeki 3 yılda yorgansız yatılır, Ethereum'suz yatılmaz. Ethereum'da benim beklentilerim çok yüksek. Son yayınlarda hep söylüyorum. Bitcoin Ethereum dengesini artık Ethereum lehine kaydırmak gerekiyor. Ethereum'da çok önemli şeyler var önümüzdeki süreçte. Sadece merge değil, sharding güncellemeleri gelecek 2023'te. Yani Ethereum tarafında çok önemli geliştirmeler bizleri bekliyor. Tabii bu yeni token'ın ortaya çıkması, yeni bir kriptonun ortaya çıkması da tabii ister istemez eski Ethereum sahiplerinin, yani bizlerin yeni token'dan da faydalanacağımız anlamına geliyor. Ben bir geleceği olacağı konusuyla alakalı, yani yeni çıkacak kriptonun geleceği olacağıyla alakalı soru işaretlerim var ama eline geldiği zaman uygun fiyattan satılmasıyla alakalı da ciddi fırsatlar yaratabilecektir diye düşünüyorum. Bu arada Michael Saylor geçen haberini vermiştik. Ethereum'a sallamıştı.
Hı hı.
Yani işte gelişmesi bitmemiş bir projeden bahsediyoruz. Biz MicroStrategy olarak Ethereum tarafına yatırım yapmayla alakalı kafamızda soru işaretleri var. Biz Bitcoin'e yatırım, yani tam bir Bitcoin maksimalisti açıklamalar yapmıştı. Ve konuşmanın bir yerinde de şunu söylemişti. Ethereum bir menkul kıymet sayılmalı diye bir açıklama yapmıştı.
Hayır.
Vitalik Buterin çok sert bir cevap verdi Michael Saylor'a. Ve dedi ki Bitcoin maksimalistlerinin kalkıp önder olarak kendilerine böyle bir palyaçoyu seçmesi <laughs> hüzün verici tarzı bir açıklamada bulundu. Yani pek böyle Vitalik'ten beklediğimiz açıklamalar değil bunlar. Böyle bayağı böyle Ahmet Çakar gibi salladı yani <laughs> Michael Saylor'a.
<laughs>
Bence de doğru söylüyor. Yani Çok Bitcoin maksimalisti bir açıklama yaptı çünkü Michael Saylor. Yani kalkıp böyle bir açıklama yapmasının bir anlamı yok yani.
Ya öyle ya, adam palyaço demeseymiş. <laughs> Komikmiş ama.
<laughs> Gene kendi çizgisinde bir yakıştırmada bulundu da yani pek beklemezdim ben şeyden. Bir tekrar kızmış yani bu.
Değil mi? Vitalik bu ara böyle bir büyüdü ya, böyle hakikaten biraz olgunlaştı, biraz daha atarlı giderli fikirleri falan biraz daha mantıklılaştı.
Bak çok şey açıklamalar yapıyor. Hadi bak eski açıklamalardan mesela hatırla 1500 dolarlara Ethereum geldiği zaman 2017 Aralık'ta Vitalik Buterin ne diyordu? Ethereum fiyatlanması gerekenden fazla fiyatlandı falan diyordu. Fiyat aşağı iniyordu. Herkes Vitalik Buterin'e kızıyordu. Ya sen projenin başındaki isimsin kardeşim, bizim burada yatırımımız var. Böyle laf edilir mi falan. Bak şimdi nereden nereye? Vitalik Buterin ne diyor biliyor musun? Merge'le alakalı. Ethereum diyor. Ethereum ağında merge'ün fiyatlanması daha diyor olmadı. Bu fiyatlanma diyor merge'ün fiyatlanması değil. Merge'ün fiyatlanmasını diyor 2022 sonbaharında, ilkbaharında falan diyor görmeye başlarız diyor. Bak nereden nereye?
Vitalik'e bile pazarlama öğreten bu piyasa kimlere neler yaptırmaz Oytun.
Ya tabii bu açıklamalar doğru açıklamalar ama. Bu arada merge ile alakalı Ethereum'un merge'ünün fiyatlanmasının ben daha görüldüğünü düşünmüyorum ben de. Yani bu fiyatlanma, Ethereum'daki fiyatlanma piyasanın toparlanmasıyla beraber gelen bir fiyatlanma. Yani merge ile alakalı fiyatlanma önümüzdeki süreçte daha sert bir şekilde gelecek diye düşünüyorum.
Evet, o zaman son bir önemli haber verelim. Ondan sonra da direkt analize geçelim. Binance CEO'su CZ bazı açıklamalarda yaptı ve dedi ki çeşitli hükümetlerle yaptığımız görüşmelerden sonra her ülkenin kendine özgü böyle bir order book, yani kendine özgü bir kripto pazarı yaratmanın kötü bir fikir olduğunu söyledi. Yani likiditeyi bu kadar dağıtırsak dedi, işte çok kötü arbitrajlar olur, insanlar zora girer vesaire dedi. Hangi ülkeler olduğu düşünülünce de en son işte gözlerine ışık saçan bazı görüşmeler yapmıştı Türkiye'de. O akla geldi. İlk <laughs> bu talebin Türkiye'den gelmiş olma ihtimalinin çok yüksek olduğu düşünüldü. Tabii yani kapalı devre olsun sistem, sırf Türkler kendi aralarında alsın satsın vesaire gibi bir talep gelmişse de muhtemelen bunun mantıklı olmadığını yetkililere biz anlattık diyor. Hatta sadece Türkiye'de değil, hani İspanya, İtalya bir sürü yerde lisans aldı. Ama son yani tam böyle Türkiye'deki görüşmelerin üzerinde gelince bu açıklama birazcık olay oldu bütün dünyada. Yani velhasıl kelam Vitalik diyor ki her ülkenin kendine ait böyle bir tane tahtası olsa, herkes fiyatı orada belirlese falan, hem arbitrajcılar işte bu dalgalanmalar vesaireler piyasanın arasını belirler. Bu kontrol edilemez. O yüzden ortak bir likidite herkes için daha iyi diyor.
Tabii canım ama yani şu çok net, artık şunu biliyoruz yani bu toplantılarda bunu dillendirenler oldu. Kapalı devre sistemi. Devlet tarafında buna ya şimdi devlet tarafında da bunu isteyenler vardır. Bunun kendisine göre devlet açısından bazı avantajları var. Türk borsaları zaten bunu ister. Çünkü öyle bir şey olduğu zaman yabancı borsalarla alakalı çok ciddi sınırlamalar gelecek. Artık yasaklanacak yani sınırlamadan ziyade. Tabii ki Türk borsaları bunu ister ama bu kullanıcının lehine bir şey değil. Bu her şeyden evvel kripto paralarının ruhuna aykırı bir şey. Yani Kalkacaksınız, withdraw'ları kapatacaksınız. Yani o saatten sonra withdraw'ları da kapattığın zaman zaten ister istemez ne olacak? Her şey sadece ekran üzerinde gözükecek. Yani sen o parayı çıkartamadıktan sonra, bir yere gönderemedikten sonra. Yani neresinden tutsan saçma sapan bir şey. O yüzden ben ülkede öyle bir şey olacağını ihtimal dahi vermek istemiyorum. Yani saçmalığın dikalası olur.
Evet, o zaman ufaktan daha uzatmayayım lafı. Analiz kısmına doğru geçelim mi Oytun?
Hadi geçelim. Herkes Bitcoin tarafını merak ediyor. Şöyle biraz konuşalım Bitcoin.
Evet. Geçmeden tabii ki önemli duyurumuz. Bunu da hatırlatalım. Virtual Tourist'in sosyal medyaları bu videonun açıklamasında mevcut. VT Token'da Ağustos'ta bir sürü önemli gelişme var. Sadece Ağustos'ta değil aslında. Ağustos'tan itibaren diyelim artık. Gaza basmış bir VT Token göreceksiniz. Şimdiden duyurulardan, önemli gelişmelerden haberdar olmak için VT'yi takip etmeyi unutmayın diye ben tekrar şuradan bir hatırlatayım.
Bir hatırlatma daha yapalım o zaman bu video ile alakalı. Beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Tabii ki hala kanala abone olmadıysanız da muhakkak bütün videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olun diyelim ve Bitcoin tarafına geçelim.
Evet, Bitcoin an itibariyle 23.300 dolar. Biz bu videoyu çekerken saat 7 gibi. Bitcoin çok güzel bir yükseliş yaptı. Yani 19.000 dolarda kalktığı yola 25.000 dolarları neredeyse değerek geri geldi. Şu an için aslında piyasada bir doyum, bir kar alma noktasına ulaştığımızı söyleyebiliriz. Pek çok önemli kripto para, buna Ethereum şu an bakıyorum. İşte hangi Ethereum başta olmak üzere diyeyim. Baktım işte Dash, aynı Vent, ne bileyim IOTA, hangisine tıklarsam tıklayayım. Genel çoğunluk bana şunu gösteriyor. Bütün paralar 100 günlük ortalamasına ya değiyor ya değip red aldı. Ethereum 1, 2, 3, 4, 5 gündür mesela 100 günlük ortalamasını kırmaya çalışıyor. Ve kıramıyor. Ya 5 gündür kıramayıp aşağı doğru gitmesi bana şunu gösteriyor. Bitcoin özelinden biraz geri çıkarsam ufak bir düzeltmenin ben gelmeye yaklaştığını düşünüyorum. Day traderlar için veya geçtiğimiz günlerdeki işte alın kardeşim buradan almayacaksınız, nereden alacaksınız dediğimiz noktada da almayanlar için yeni bir alım fırsatı düşüşü bence yaklaşıyor. Ne kadar düşer? Eğer 20 günlük ortalamayı kadar zaten gider. Hatta onun altını biraz zorlayabilir. Yani 21 aynen 50 günlük ortalamaya kadar en kötü ihtimalle ben oralardan her türlü dönüş alacağını düşünüyorum.
50 günlük ortalama.
Yani 21.500 22.000 bandına Bitcoin geldiğinde o noktada hani alamadığınız altcoin'leri almanızda fayda var diye düşünüyorum. Şu an zaten RSI'lar da günlükte biraz şişti. Ufak bir düzeltmenin gelmesi oldukça normal gibi gözüküyor. Ben de bunu zaten en çok Ethereum üzerinden takip ediyorum. Ethereum'da büyük ihtimalle işte böyle bir 1400 dolarları falan bir gevşediğinde pek çok altcoin yeniden alım için uygun noktaya, day trade için uygun noktaya gelecek. Hatta bu uzun vadeliler için oldukça yani rahat olduğunu söyleyebiliriz şu an piyasanın.
Ben de görüşlerimle aynı fikirdeyim. Daha önce bizi takip ettiyseniz zaten söylediğimiz biliyorsunuz. Ben buradan sonra artık piyasanın hızlanacağını, Eylül'de Fed'in belki 25 baz puan arttırarak hepten gevşeyeceğini ve bizim bir sonbaharda bolluk bereket dönemi geçireceğimizi düşünüyorum. O yüzden şu açıkçası şahsi olarak aldığımı aldım. Biraz daha fırsat buldukça her düzeltmede de ekleye ekleye sonbahara kadar ilerlemeyi düşünüyorum. Evet Oytun.
Ya şunu söylemek lazım. Bitcoin son süreçte çok güzel bir geri dönüş yaptı. Hatta şunu söyleyelim. Yani haftalık grafik o kadar güzel gözüküyor ki. Yani MACD neredeyse al yakmak üzere, tam bir dipten dönüş sinyalleri var. Heikin Ashi tarafında zaten mumlar yeşile dönmeye başladı falan. Yani son süreçte yaptığı yükselişten sonra Bitcoin tarafında artık bir hızın kesilmesi zaten gerekiyordu. Yani hiçbir şey böyle hiçbir düzeltme vermeden sonsuza kadar dimdik bir şekilde gidemez. Seviyelere ben de katılıyorum. 20 günlük ortalama ve 50 günlük ortalama Bitcoin tarafında çok önemli. Biri 21.300'den geçiyor 50 günlük hareketli ortalama. Diğeri de 20 günlük hareketli ortalamada 22.300 dolar seviyesinden geçiyor. Bu iki seviyede bizim şu aşamada ana destek seviyelerimiz. Bir geri çekilme yapıp, çünkü daha yukarıya gidecek şu an o gücü Bitcoin kendinde bulamıyor. O yüzden bir geri çekilme yapıp böyle bir 21.500 22.000 bantlarına, yani oralarda bir destek bulması oldukça mümkün. Yani oraya kadar düşmesine de gerek yok. Yani 22.300'de baktığımız zaman bir destek noktası ama genelde ilk destek noktasını sarkıp aşağı doğru gittiği için ben de 21.300-22.000 bandına dikkat edilmesi lazım diye düşünüyorum. Oralar artık bana göre eğer alınacaksa 21.300'ün aşağısını stoplayıp alım yapılacak önemli seviyeler diye Bitcoin tarafında düşünüyorum. Yani altcoin'ler keza aynı şekilde Bitcoin tarafındaki hareketi bekliyorlar. Bitcoin tekrar şöyle yukarı yönlü bir yükselişine devam ettiği zaman altcoin'lerde de yukarı yönlü hareketler gelecektir diye düşünüyorum. Şeye bakmaya çalışıyorum. Bitcoin'de 100 günlük hareketli ortalamayı bir türlü göremiyorum burada da. Herhalde çok küçülttüğüm için göremiyorum.
26.780.
26.780. Yani oraya kadar Bitcoin'i tutacak çok önemli bir şey yok açıkçası yukarı yönde. O yüzden bu geri çekilmelerde birçok yatırımcı tarafından alım fırsatı olarak okunacaktır. Ben tekrar Ethereum'a burada ayrı bir parantez açmak istiyorum. Yani bu merge ile alakalı Eylül ayı işaret edildi bir geliştirici tarafından. Diğerlerinden de bunu reddedecek bir açıklama gelmedi ama Eylül olmaz, Ekim olur, Ekim olmaz, Kasım olur. Yani bu son çeyreğe kadar ya da en geç son çeyrek içerisinde Ethereum tarafında bu merge gerçekleşecek. Bunun fiyatlaması da yukarı yönlü sert bir şekilde yapılacak. Ben önümüzdeki süreçte Ethereum tarafında Bitcoin'den daha da yukarıda bir artış oranı açıkçası bekliyorum. O tarafta da pozisyonlarımı Bitcoin'den Ethereum lehine bayağı bir kaydırmış durumdayım. Hep beraber göreceğiz. İnşallah piyasa yukarı yönlü gider. Perşembe günü de bizim de böyle yavaş yavaş altcoin'lere bakmaya başladığımız güzel bir canlı yayın yaparız diye düşünüyorum. Peki Altuğ, yavaş yavaş o zaman müsaade isteyelim mi?
Evet, bizi Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Bütün linkler videonun açıklamasında mevcut. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.